Yavuz Bülent Bakiler, Cebeci İstasyonu ve Sen. Cebeci İstasyonu'nda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi, yeni baştan yaşıyorduk kederimizi. Sıcacık bir kara sevda. Yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun. Saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kederimizi. Bir başka türlüydü bu insanlar. Gözlerin yine öyle bilinmez bir renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Bırakma, bırakma beni diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordum. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir çalar eski saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince, İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek buralardan diyordun. Yüreğimin atışından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordun, ağlıyordum. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor serin, paramparça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerin. Gel, gel ey ciğerime saplanan hançer. Gel, gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık ne olursun.